Koronavirüs görmezden mi geliniyor? Koronavirüsü görmezden gelmenin nasıl etkileri olabilir? Virüs insanları psikolojik yönden nasıl etkiledi? Psikiyatri uzmanı yardımcı doçent doktor Barış Önen Ünsalver merak edilen tüm soruları cevaplamak için birazdan canlı yayında.
Doktorum yanımda devam ediyor sevgili izleyiciler. Ekranlarını yeni açanlara bir kez daha günaydın. Dünyayı sarsan Covid-19 ile ilgili bilgiler aktarmaya devam ediyoruz ve onunla nasıl yaşayabileceğimizi öğrenmeye çalışıyoruz. Yapacağımız başka bir şey yok değil mi hocam?
Evet.
Kabul edeceğiz, onunla yaşayacağız. Tebessüm etmeyi ve pozitif düşünmeyi unutmayacağız. Şimdi son zamanlarda vakalar arttı. Acaba bir reddetme psikolojisi mi dediniz ya hep hocam siz de.
Evet.
Neden rehavete kapılıyoruz? Gözümüzle görüyoruz vakaları. Ama psikolojik olarak galiba çok etkilendik. Çok değerli bir konuğumuz var. Psikiyatri uzmanı, öğretim görevlisi Doktor Barış Önen Ünsalver bizimle beraber.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bulduk.
Şöyle alalım sizi.
Merhaba.
Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk.
Bu dönemde herhalde en sık
Günaydın.
Evet.
konuştuğumuz konulardan bir tanesi, biraz önce söylediğimiz gibi toplumun sürekli bu tehdidi reddetme eğilimi herhalde.
Hı hı. Evet.
Red mi ediyoruz yoksa görmezden mi geliyoruz?
Hı hı.
Ne oldu bizim ruh halimize?
Ne dersiniz?
<laughs> Şimdi aslında tabii bir grup insan kabul ediyor ve bununa uyum sağlamaya çalışıyor. Sonuçta bu büyük bir stres faktörü ve stres faktörleri karşısında insan uyum sağlamaya çalışır. Yani bu stres faktörü sizin ayağınızı rahatsız eden bir şeyse ona uygun bir pozisyon olur kaslarınız, ona uyum sağlarsınız. Bu psikolojik bir şeyse ona göre bir şey olur. Şu anda bir fiziksel tehdit var ve buna karşı neler yapılması gerektiğini insanlar bulmaya çalışıyor. Ama çok belirsizlik var. İşte siz de başında söylediniz, nasıl bulaşıyor, tedavisi nedir, etkin yollar nedir, maske takalım mı, <laughs> takmayalım mı, ne kadar yakınlaşalım, ne kadar uzaklaşalım. Bütün bunlar karşısında uyum sağlamanın basit bir formülü yok. Ve bu basit formül olmaması sebebiyle de biz dört dönüyoruz soruna çözüm bulabilmek için. İlk günlerde büyük bir şey vardı, motivasyon vardı. Çünkü bizden önce Çin ve İtalya'nın durumunu görmüştük. Yani bize büyük yankılanmayla gelmişti ve dolayısıyla da toplumun büyük bir kısmı diyelim aklı selim davranarak hani büyük bir tehlike, tehdit var. Bu tehlike, tehdit karşısında ne yapmak gerekiyorsa onu yapalım dediler.
Fakat sonra bu özellikle hani infodemik deniyor. Sosyal medyada dolaşan bilgiler, işte birbiriyle çelişen hekimlerin, yani sağlık çalışanlarının, bilim insanlarının, birçok kişinin işte maske takmak şöyle zararlı, yok maske takmak böyle faydalı.
Hı hı.
İşte şu ilacı alırsanız kesin kurtulursunuz. Mesela hani bizim tedavi protokolümüzde kullandığımız bir ilacı başka bir ülke reddediyor, bu sağlığa zararlıdır diyor. Bütün bunlar insanlarda bir zihinsel karmaşaya sebep oldu. Ve o zaman biz neye uyum sağlayacağız? Yani gerçek bir tehdit var mı, yok mu? Ve yani bir tehdit karşısında beden ve beyin sürekli tetikte durmak zorunda. Yani devamlı sizin her şeyi kuşkuyla bakmanız gerekiyor. Buradan bir şey bulaşacak mı, bulaşmayacak mı, hasta olacak mıyım? Gelecek senaryoları kuruyorsunuz ve hayatı böyle sürdürmek çok zor. Ve öyle olunca da hani o ruhsal halle ve bedensel halle, çünkü bir travma karşısında sadece beynimiz değil bedenimiz de tepki veriyor. İşte adrenalinimiz, kortizolümüz artıyor, kaslarımız geriliyor, işte uykumuz bozuluyor. O yüzden belki yemek yiyoruz, kan şekerimizi yükseltebilmek için, biraz rahatlayabilmek için, dopaminimizi arttırabilmek için. Bütün bunların sonucunda beden bir şeye, arayışa yöneliyor. Yani nedir o arayış? Ya işte bir çözüm aşı olsun, ya keskin kurallar konulsun, işte kimse <laughs> evinden çıkmasın, birilerine çok ağır cezalar verilsin ya da yani mucize olsun ve bu problem ortadan kalksın ya da işte birileri bize siz sokağa çıkabilirsiniz dendiğinde biz ona güvenelim, inanalım ve kendimizi serbest bırakalım.
Hı.
Yani aslında burada ilk baştaki o yüksek duygu o kadar yorucu oldu ki o yoruculuktan sonra hani bunu şeye benzetebiliriz. Bir öğrenci sınava hazırlanıyor. Finallerden sonra şunu yapacağım, bunu yapacağım dedi ve finallerden <laughs> sonra kendisini bırakıyor. Serbest artık hani ne yediğine, ne içtiğine, ne uyuduğuna önem veriyor. Çünkü beden ve beyin ona belli bir zaman odaklanabilir.
Evet, ama işin kötüsü biz finali daha yaşamadık.
Evet.
Evet, biz
İşte değil mi? Yani sıkıntı orada.
İnisiyatif bize bırakıldığı için birazcık galiba yapamıyoruz.
işte bu çok karışık da bir konu. Yani inisiyatifin bize bırakılması mı lazım? Bizim de biraz içselleştirmemiz mi gerekiyor?
İşte evet.
Hani bizim toplumumuz açısından bakarsak işte bu inisiyatif dediğiniz şey kontrol odağıdır ve hani biz daha dıştan kontrol odaklı bir toplumuz.
Evet. Hı hı.
Biraz daha çocuksu özelliklerimiz ön planda. O yüzden aslında belki yüzde olarak baktığımızda birçok kurala iyi uyuyoruz. Yani nüfusumuzla orantılı olarak. Yani bize bir otorite maske tak dediğinde çoğunluğumuz bunu çok da sorgulamadan takıyoruz.
Evet.
Ama içten kontrol odaklı kişiler kendileri karar verirler. Bu maske benim için gerekli, ben bunu takmalıyım, işte başkalarına karşı sorumluluğum var diyerek.
Ama bunun da kötü tarafı Avrupa ülkelerinde gördüğümüz liberal bakışların da desteklemesiyle maske takmama özgürlüğü gibi o iç kontrol
Evet.
Şimdi sevgili hocam,
odağının ters bir
Evet.
onda çok
tarafına gidiyor.
Tam yerinde oldu şimdi.
haklısınız. Bizim arkadaşımız sokağa çıktı ve maske takmayan kişilere veya maskesini aşağıda tutan kişilere neden maskenizi burada tutuyorsunuz veya neden maskeyi takmıyorsunuz diye sordu. Bakalım ne cevaplar almış bir görelim.
Önce Çin'de duyulmaya başladı, ardından Türkiye'ye komşu ülkelerde. Dünyayı kasıp kavuran koronavirüs Mart ayı başında Türkiye'yi çembere aldı. İlk vakayla birlikte milyonlarca insan evlerine geri döndü. Sokağa çıkma kısıtlamaları, yaş sınırlamaları, virüsle gece gündüz demeden mücadele eden sağlık çalışanları. Dünya gibi Türkiye'de yeni normale kadar zor günler geçirdi. Peki tüm bu yaşananlar ne işe yaradı? Yeni normalle birlikte açılan alışveriş merkezleri, kuaförler, organize edilen kınalar, nişanlar, düğünler. Tüm bu emekleri yavaş yavaş yok etmeye başladı. Türkiye'de koronavirüs vaka sayıları 900'lere düşmüşken tekrar ne yazık ki 1300'lere çıkmaya başladı. Amcacığım, maskeniz niye çenenizde? Korkmuyor musunuz? Koronavirüs var.
Korkuyorum, evet.
Hala maskenizi takmadınız.
Şu an takacağım.
Niye maskeniz çenenizde?
Ben maskeyi sürekli şey takıyorum. Şurada indirdim daha. İnan ki.
Peki oradan buraya korona
Öyle güzel aktarmış ki söylemek istediklerimizi.
Hı hı.
Reddetme nedenlerini hep duydunuz değil mi? Nefes alamıyorum diyor.
Evet. Hı hı. Biraz tabii böyle hani bir çocuksu, hafif ergen ruh haliyle insanlar tepki veriyorlar. Çünkü hani bunu yapmalısın, işte maske takılacak, öyle olursa şöyle olur diye biraz cezalandırıcı bir ton duyuyor olabilirler. Ve hani siz riskten bahsediyorsunuz, korkunç riskler var. Şimdi bu kadar korkunç felaket karşısında insanlar yani çok ürkecekler, çaresiz, yetersiz ve kendilerini koruyamaz hissedecekler. O zaman devreye ya bu problemi küçümsemek, ya yok saymak ya da hani gene gerçek dışı bir şekilde bana bir şey olmaz, aileme bir şey olmaz diye kendilerini yatıştıracak yollara geçiyorlar. Ya da işte hani çocuksu ya da ergen davranışları şeklinde otoriteye karşı çıkıp bir rahatlama oluyor.
Peki şimdi şunu soracağım.
Hı hı.
Belki biz hakikaten televizyonlarda işte hekimler olsun, işte yöneticiler olsun daha yüksek tondan belki söylüyoruz.
Hı hı. Evet.
Mesela söylem dili nasıl olmalı ki insanlar ikna olsun?
Şimdi en son deminki VTR'de dayanışma kelimesinden bahsediyor Sağlık Bakanı.
Hı hı.
Bence bu çok kilit bir kelime. Çünkü hani burada bir kamplaşma oluşmaya başladı son dönemde. Bu demin de bahsedilen işte düğünler, kınalar, işte birisi düğüne çağrılıyor. Ben diyor benim hayatımı tehdidi altında bırakıyor bu kişi, niye beni düğüne çağırıyor diye ve böyle öfke, işte cahiller, bilmezler diye toplum ikiye doğru hani aslında ayrılıyor. Bir arada olmamız gerekirken. Burada kullanılacak dil bir kere hani bu küresel iklim kriziyle ilgili çalışmalarda da gösterilmiştir. Negatifi değil de pozitifi göstermek lazım. Ama bu şey anlamında pozitif değil, her şey çok güzel olacak değil.
Hı hı.
Buradaki pozitif, yani mesela hani siz diyelim ki elektrikli araç kullandığınızda karbon salınımınız azalıyor. Bu iyi bir şey. Siz maske taktığınızda işte ben sizi korumuş oluyorum. Galiba biraz bunun güçlendirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bizim yaptığımız davranışlar, aldığımız sorumlulukların Ve bunlar hani altruistik davranışlar oluyor. Çünkü biz bir şeylerden fedakarlık yapıyoruz. Bunun ne kadar hani başkalarına iyi geldiğini, bütün dünya için birey olarak yaptığımız bir davranışın ne kadar büyük anlam taşıdığını vurgulamak gerekiyor.
Yani sorumluluk mu vermek gerekiyor biraz insanlara?
Hem sorumluluk vermek gerekiyor ve sorumluluk verirken de böyle <coughs> azarlamadan, mecbur bırakmadan, yani işte bunu yaparsın sonucu işte cezadır, ölümdür diye yargılamadan, şey mesela diyelim hani işte Ayşe maskesini taktı, ellerini yıkadı ve sonunda o virüse bulaşmadı ve o yüzden yoğun bakıma yatmadı.
Hı hı.
Yani aslında olmayan şeyleri
Kötümser taraftan değil, iyimser taraftan anlatmak lazım.
evet, yani yapılan sorumlu bir davranışın aslında başka ne kadar olumsuzluğu önlemiş olduğunu belki ön plana çıkarmak iyi olabilir.
Para cezası ne kadar etkili olabildi örneğin?
Yani toplumlarda verilen <laughs> cezalarda, yani trafik cezalarında mesela paramı ödüyorum, arabamı hızlı kullanıyorum diyor insanlar.
Diğer toplumlarda evet. Onu bazen göze bile alabiliyorlar. Doğru diyorsunuz.
Ama ben yine de toplumda uygulanan para cezalarının çoğu kez diğer yöntemlere göre daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani ben mesela kırmızı ışıkta geçen gün de aynı şeyi söyledim.
Hı hı.
Yani ahlaki olarak söyleyin, dini olarak söyleyin. Belki bunlar %50 oranında etkili olur ama para cezası koyduğun anda tak diye kırmızı ışıkta geçme oranı düşmeye başlıyor.
Geçmiyor.
Kısa vadede çok doğru, fakat uzun vadeli bir, tabii trafik de aynı şekilde ömür boyu devam eden bir şey ama yani burada o para ödeme cezası belki bir yere kadar kısıtlıyor.
Hı. Evet.
Hani burada belki hakikaten mesela bu kişileri alıp yoğun bakıma götürmek lazım.
Hı hı.
Sağlık personelinin yanında hani sorumluluk vermek lazım. Covid hastalarıyla yüzleştirmek gerekiyor. O yüzden hani son günlerde Sağlık Bakanlığı Covid pozitif olan kişilerin hayat öykülerinden bahsediyor. Yani bunun ne kadar somut bir problem olduğunu ve insanların neler yaşadığını böyle felaketleştirmeden,
Biraz empati üzerinden mi gidiyor yani?
evet, empati üzerinden gitmek iyi olur ve hani nasıl bir suç işleyene o suçu işlediği kişilerle baş başa bırakmak ya da onu onaracak bir şey yaptırmak en öğretici ve kalıcı değişim sağlayan şeydir. Belki bu maske konusunda da ya da işte diğer şeyle, hijyenle ilgili konularda bu tür aktif eğitimler yapılabilir.
Evet. Evet.
Yani lanetlemeden, ötekileştirmeden, çünkü bu insanları da anlamak lazım. Bıkmış durumdalar, bunalmış durumdalar, yorulmuş durumdalar.
Peki hocam, karantina sürecinde Psikolojik olarak etkilenen, size danışanlar oldu mu?
Hı hı.
Ya özel bir soru belki ama sonuçta oranlayacak olursanız öyle bir artış oldu mu toplumda?
Tabii. Şöyle, yani bundan sonrasında biz psikolojik danışma hatları kurduk. Sosyal sorumluluğun bir parçası olarak. Hem hekim arkadaşlarımıza Türkiye Psikiyatri Derneği olarak destek verdik. Hekim ve bütün sağlık çalışanları.
Doğru, sağlık çalışanlarının da ruh sağlığı etkilendi.
Hem de genel halka yönelik NP İstanbul bünyesinde çoğunlukla bize gelen danışma hattında sağlıkçılardan daha çok panik duygusu, suçluluk duyguları, şu anda hattımız devam etmiyor ama tükenmelerin başladığını duyuyoruz. Genel halk içerisindense daha çok panik ve anksiyetenin ön planda geldiğini gördük. Mesela biz beklerdik ki temizlik takıntıları artsın, kontrol ihtiyaçları artsın. Böyle bir şey olmadı ama hani bu o kadar büyük bir belirsizlik var ki, yani belirsizlik ve kontrol duygusunun kaybı zaten eşittir anksiyete belirtilerinin ortaya çıkması.
Yani 65 yaş üstünde haberlerde izledik de evinden kaçan nineler, teyzeler yani oldu.
Evet. <laughs>
Üstüne çok ağlayanlar oldu. Zaten örneğin hani hep onu diyorum. Zaten emeklisin. Zaten çok gezmiyorsun, evdesin. Ama bu karantinada psikolojim çok bozuldu, eyvah çok kötüyüm diyen çok duydum. Neden diyorum, zaten çok çıkmıyorsun ama o da diyor ki ama şimdi bunu çıkamayacağını bilmek.
Evet, işte o bir kısıtlanma psikolojisi.
Kıstırılmış.
Yani bundan sonra artık hiç çıkılmayacak. Hani hatırlarsanız 10 Nisan günü sokağa hafta sonu çıkılmayacağı bildirildikten sonra
Hı hı. Evet.
Evet.
bir böyle insanlar panikle marketlere koştular.
Marketlere, evet.
Yani orada sağlıklı düşünemeyecek durumdaydılar. Çünkü eyvah, hani bu 2 gün deniyor ve zaten 2 saat önce açıklanıyor. Acaba bu daha da uzar mı? Ve biz hani o anda zihin şeye geçiyor. Yani beynimiz ön lobuyla düşünmüyor. Daha primitif parçasıyla hayatta kalmak üzerine düşünüyor ve diyor ki hani benim çoluğum çocuğum aç kalmasın, biz tükenmeyelim, yok olmayalım diye.
Evet, tam bir film sahnesi olmuştu hocam.
Evet.
Hemen sorumuz var, paylaşalım sizinle de. 8 aylık hamileymiş izleyicimiz. 12 gün önce korona tanısı konuldu. Semptomlarım iyi yönde ilerliyor ama kötüleşmesinden korkuyorum.
Hı hı.
Bir şey olduğunda çok panik yapıyorum. Bu süreçte ne yapmalıyım?
Hı hı.
Öncelikle sağlıkla kucağınıza alın. Zor bir zamana denk gelmiş.
Evet.
Ne yapabilir?
Evet, evet gerçekten. Şimdi tabii hani o paniğinin ne düzeyde olduğunu bilmek lazım. Çünkü bazen panik çok yükseldiğinde hani kişinin çarpıntısı, nefes darlığı, el titremesi olabilir, uyuyamayabilir, işte mide bulantıları, kusmaları olabilir. Bu tür yoğun, onun hayatını etkileyen, fiziksel sağlığını etkileyen bir panik belirtisi varsa Belki burada bir psikiyatri uzmanıyla görüşüp ilaç almak iyi olabilir. Gebe olmasına rağmen bu paniğini
Alınabilir mi?
Gebelikte bu tür ilaçlar kullanılabiliyor mu rahatlıkla?
kısa süreli duruma göre tabii kar zarar dengesine bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü annenin çok kaygı yaşamasının da gebeliği açısından olumsuz etkisi olabilir.
Hı hı.
Ona bireysel olarak karar vermek gerekiyor. Ama eğer çok panikleyip felaketleştirici düşünceler yaşıyorsa ve fiziksel belirtileri yoksa belki hani burada nefes egzersizleri yapmak, dikkatini dağıtacak başka şeylerle uğraşmak, bir süre koronavirüsle ilgili haber okumamak, dinlememek.
Hı.
Hani burada görmezden gelmekten bahsediyoruz ama hani koronavirüsü de kısıtlı zamanda görmek faydalı. Çünkü o
Hani sürekli kötü bir uyaran almak da beyin açısından çünkü riskli bir şey.
bir yerden sonra hani beyin şöyle diyor, tamam o zaman artık hani biz dünyanın sonuna gelmişiz. Hani sanki size deniyor ki pankreas kanserisiniz, 2 aylık ömrünüz kaldı. O zaman ne yaparsak yapalım gibi bir psikolojiye geçiş olabiliyor. O nedenle de hani koronavirüsle birlikte yaşamayı öğreniyoruz dediniz ya. Yani biz buna böyle saplantılı biçimde 24 saat bakmamalıyız.
Bakmamak. Peki bir nefes egzersizi dediniz. Yani şu anda belki ekran başındayken bunu anlatırsanız o bu konudan müzdarip olan kişiler de bundan faydalanabilir inancındayım.
Yani şimdi nefes egzersizleri bu panik halindeki hızlanan sempatik sinir sistemimiz, iç organları kontrol eden sempatik sinir sistemini dinginleştirebilmek, parasempatik denilen gevşeme ve rahatlama ya da normal durumda devreye giren sistemi harekete geçiriyor.
Nasıl yapılıyor nefes egzersizi? Hı hı.
Bunun için çok basit bir prensip var. Burundan yavaş nefes alıp ağızdan olabildiğince uzun, buna hani nefes verme, tıpçası expirium denilen dönemin uzun olması gerekiyor.
Hı.
Böyle çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Bazen hani sayı saymak, işte karnımı şişirdim, şişirmedim gibi.
Diyafram. <laughs>
Yani onlar da zaten panik halindeki bir insanın düşünemeyeceği ve daha çok artıracak şeyler.
Anksiyetesini arttırabiliyor. <laughs>
O yüzden basitçe hani örneklememi isterseniz
Lütfen. Hı hı.
2-3 nefes.
Evet.
Çünkü bunu çok fazla yapmak da gene baş dönmesi, sersemlik hissiyle paradoks olarak anksiyeteyi arttırabilir.
Hı
Yavaşça kişi bir yere oturabilir, gene bir panik hali hissediyorsa. Nefesini saymaya başlayabilir. Mesela bir şekilde hani bir nefes aldım, bir nefes verdim. İlla bu kurala uyması da gerekmiyor.
hı. Ama nefes verme biraz daha uzun olmalı.
Biraz daha uzun olmalı. Benimki biraz abartılı oldu ama biraz daha uzun olduğunda, o nefes verme uzun olduğu zaman parasempatik sistemin devreye geçirilmesi daha kolay oluyor. İşte o sırada belki gözünü kapatmak iyi gelebilir. Çünkü çevresel uyaranları azaltmak gerekiyor. Yani panik halinde beyin her yerden tehdit, tehlike etmeni arıyor. Gözü kapatmak iyi olabilir. Bazen kimi insana gürültülü müzik iyi gelir. <laughs> Kimi insana Yavaşlatan böyle daha dingin bir müzik iyi gelir. Bunu kişisel olarak belirlemek gerekiyor. Bazı kişiler nefes egzersizi yaptığında da kötü hissedebilirler. O yüzden bunu deneyerek kişinin bulması lazım. Hani panik halindeyken kişi belki birkaç şey söyleyebilir. Ben neredeyim?
Hı hı.
<laughs> Kiminleyim?
<laughs> Ben kimim?
<laughs> Ben kimim? Yani bunlar kişiyi şimdiki zamana taşıyan, hayatta olduğunu, hani kontrol merkezi, <laughs> her şey yolunda dememizi sağlayan. Çünkü beynimizin bunu duymaya ihtiyacı var. İşler yolunda mı değil mi diye. Düşünceleri değiştirmek iyi olabilir. Yani şu anda bedenimde bir şeyler oluyor ve en kötüyü düşünüyorum. Tamam, onlar bir radyo sesi gibi arkadan gelsin. Çünkü düşüncelerinizi durduramazsınız. O da bir kaygı kaynağıdır. Ama işte mesela bir...
Ben şimdi bazen arkadaşımla böyle işte farkındalık çalışmaları yapan bir arkadaşım var. Onunla da konuşuyorum bunu. Hani gerçekten düşünceleri durdurmak olası değil. Öyle bir şey değil. Düşünceler geliyor. Ama onun şöyle bir söylemi oldu. Çok hoşuma gitmişti. O yüzden hemen paylaşmak istiyorum. Diyor ki düşünceleri misafir gibi düşün diyor.
Hı hı.
Hani düşünceler gelir sonra gider.
Hı hı.
Hani düşüncelerin üzerine düşünmeyin.
Evet.
Ama işte o gelen ve gitmeyenler,
Ve onun üzerine evet kurgu yapmayın. Ama işte o biraz da egzersiz. Hayatta bir şey söyleyeyim bak, hayatta her şey egzersiz.
beslememek lazım onları.
Hı hı.
Her şeyin üzerinde egzersiz yaparsanız o konuda başarılı olma şansınızı bence arttırıyorsunuz.
Hı hı.
Evet.
Dolayısıyla burada da egzersiz yaparak düşüncelerinizi kontrol edebilirsiniz. Hep biz şeyden konuştuk. Hani boş verenlerden konuştuk ama bir de işin öteki tarafı var.
Evet, tam onu diyecektim. Anksiyeteyi arttıran çok fazla neden var. Sadece sağlığımız elden gidiyor korkusu değil. Yeni iş kurmuştu belki kişi.
Evet.
Koronavirüs geldi, eve kapandı, kirasını ödeyemedi, iş yerinin
Ya.
Evet.
personelinin maaşını ödeyemedi, cepten yedi.
Hı hı.
Ya da işte tam böyle yeni bir eğitim hayatına başlıyordu. O kadar çok şey başa sardı ve geri gitti ki herkes şey dedi.
Hı hı.
Yani 3 yılda kat ettiğim yolu başa aldım.
Hı hı.
İşte yeniden aynı eforu sarf edeceğim. Bir sürü kaygı oldu.
Hı hı.
Onlara da değinelim.
Bir sürü hayal kırıklığı.
Özellikle evet, ekonomik anlamda da sarsılmamız bizi birazcık yordu herhalde. Bir sorumuz var hocam. Önce ona değinelim hemen. Kızım 10 yaşında diyor izleyicimiz. Ara ara ağlıyor pandemi bitsin diye. Bir de çocukların etkilenmesi var. Çünkü hiçbir arkadaşıyla görüşemiyor, parkta oynayamıyor. Bilgisayar başında çok zaman geçiriyor mecburen. Kızımı nasıl telkin etmeliyim? Ona ne demek lazım? Kızım geçecek bu günler.
Hı hı.
Herkes aynı durumda mı demek lazım? Yani çocuklar için de zor.
Şimdi tabii galiba en çok çocuklar için zor.
Hı hı.
Çünkü hani çocukluk, özgürlük, keşfetme ve hani şey yapma, dünyayı merak etme zamanı ve biz onların kapanmasını istiyoruz. Sosyal ilişkileri öğrenme zamanı, onu engelliyoruz. Yani çocuklar, hani hanımefendinin kızı 10 yaşında, konuşulan şeyden anlayabilecek bir düzeyde. O zaman hani anne ise yazan, bu arada ben hani belki babadır, Yani çocukla öncelikle duygularını anlatmasını istemesinde fayda var.
Hı hı.
Yani çocuklar kendilerinin duyulduğunu, dinlenildiğini görmek, bilmek isterler. Eğer annenin ya da babanın kendisinin kaygısı varsa onunla o da paylaşabilir. Yani biliyorum, farkındayım, ben de üzülüyorum, ben de mutlu değilim ama şimdi zor bir dönemdeyiz ve iyi ki bir aradayız. Birbirimizle dayanışarak bunu atlatacağız. Yani Sağlık Bakanı'nın söylediği gibi yani bu bir güçlük. Ama biz senin için yeterli şeyi temin ediyoruz. Senin için işte sağlıkla ilgili güvenceyi alıyoruz. Bu insanlığın geçmişte büyük şeyler <laughs> yaşadığını hatırlatıp bunları aşmış olduğunu söylemek gibi. Yani problemi yok saymamak önemli olan şey.
Evet.
Yani burada büyük bir sorun var ama biz bunu birlikte aşacağız.
Evet hocam. İnşallah annemize faydalı olmuşuzdur. Tüm çocuklar için de bu tip tüyolarla ilerlersek inşallah atlatacağız bu günleri. Vaktimizi de doldurduk. Çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için.
Çok
Ben teşekkür ederim.
Müsaadenizle Sayın Bakanımızın bir sözüyle bitirelim.
teşekkür ediyoruz.
Değil mi? Paylaşımıyla.
Evet. Birlikte savaş ve mücadele vermenin esasında en güzel örneklerinden bir tanesini yaşıyoruz. Hayatta katıldığım ilk büyük savaş diyor bir çocuğumuz. Çünkü gerçekten büyük küçük hep beraber riski azaltacağız. Çok teşekkür ediyoruz Barış Hocam bize
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
katıldığınız için bugün.
Ağzınıza ayağınıza sağlık. Evet sevgili izleyiciler, bir haftayı daha geride bıraktık. Önümüzdeki haftadan itibaren yine hem gündemden konularla hem de çok değerli konuklarla Doktorum Yanımda yine TV360 ekranlarında karşınızda olacak. Az sonra kapanış için tekrar burada olacağız. Ayrılmayın.
Hoşçakalın.